Merhaba sevgili öğrenciler, matragtv YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde ondalık gösterimlerin karekökünü alacağız hep birlikte. 3 yöntem göstereceğim. Bir tanesi bence çok basit ama siz hangisini daha iyi yapıyorsanız o yöntemi kullanabilirsiniz. Videoya geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapalım. Kartlar bölümünden veya açıklama kısmındaki linklerden ulaşabileceğiniz WhatsApp kanalımız yayına girdi. WhatsApp kanalını ücretsiz şekilde takip edebilirsiniz. Numaranız görünmez. Bildirim almazsınız. WhatsApp güncellemelerinin olduğu kısımdan kanalı takip edebilirsiniz. Hazırsanız ilk alıştırmayla başlayalım. 0 tam %1 karekök içinde verilmiş. Bunu birinci yöntem dediğim yöntemle gösterelim. Nasıl yapacağız? Kesir haline çevirerek. Sayımız 1. Paydası virgülden sonra 2 tane basamak olduğu için 2 tane 0 olan sayı, yani 100. Bunu dışarıya 1 dışarıya 1 olarak çıkar. 100 dışarıya 10 olarak çıkar. Çünkü 100 10'un karesi, 1 de 1'in karesi. 1 bölü 10 olarak çıktı. Bunun tekrar ondalık gösterimini yapacağız. Virgülden sonra bir basamak olacak. O basamak ise payımız 1 olduğu için 1 olacak. Tam kısmına yazacağız? 0 yazacağız. 0 tam 10'da 1. İkinci örneği ikinci yöntem dediğim yöntemle yapalım. Nasıl yapacağız? İkinci yöntemimiz nedir? Şu şekilde virgülden sonra kaç basamak var burada? 2 basamak. 2'nin yarısı kaç? 1. Virgülden sonra 1 basamak olacak. 9 neyin karesi? 3'ün. O zaman bu 9 dışarıya 3 olarak çıkacak. Virgülden sonra bir basamak olacağı için o basamak da 3 olacak. Tam kısmı 0 ise zaten çıkınca da yine 0 olur. Başka bir tam kısım aramayız. C şıkkına geldik. C şıkkını da üslü ifade olarak yapalım. Nasıl yapalım? 0 tam %36. Bu 36 çarpı 10 üzeri eksi 2'dir. Virgülden sonra 2 basamak olduğu için. 36 neyin karesidir? 6'nın. Bu dışarıya 6 olarak çıktı. 10 üzeri eksi 2 nasıl çıkar? Üs 2'ye bölünerek çıkar. Yani 10 üzeri eksi 1 olarak çıkar. 10 üzeri eksi 1 ne demektir? Virgülü bir basamak sola kaydır demektir. 6 tamı bir basamak sola kaydırırsak 0 tam 10'da 6 olur. 3 tane örnekte 3 tane yöntem gösterdim. Birincisi kesir hali, ikincisi basamak sayısının yarısı olarak dışarı çıkması, üçüncüsü de üslü ifade hali. Siz bu yöntemlerden hangisini beğendiyseniz, hangisi size daha kolay geliyorsa o yöntemi kullanabilirsiniz. Kullandığınız yöntemi de yorum olarak bana yazarsanız ben de bir sonraki videoda o yöntemle devam etmek isterim. Ç şıkkından devam edelim.
Yine yöntemlerden birini seçebiliriz. Virgülden sonra 2 basamak var. Yarısı 1 basamak olacak. 81 neyin karesi? 9'un. O zaman buraya 9 yazdık. Tam kısmı 0 olduğu için burada da 0 olacak. 0 tam 10'da 9. 1 tam %96. Bunu da kesir olarak yapalım. Sayımız 196. Paydamız 2 tane sıfırlı sayı yani 100. 196 14'ün karesi olduğu için 14 olarak, %10'un karesi olduğu için 10 olarak dışarı çıkar. Ne oldu sayımız? 14 bölü 10. Şimdi bunun ondalık gösterimi 14'ü aynen yazdık. Virgülden sonra kaç basamak olacak? 1. O zaman bir basamak kaydırıyoruz. 1,4 oluyor. E şıkkı 2,56. 256 neyin karesi? Basamak sayısına göre yapalım bunu da. Virgülden sonra 2 basamak var. Virgülden sonra 1 basamak olacak. 256 neyin karesi? Yani burası 256 olsaydı nasıl dışarıya çıkardı? 16 olarak. Bu iki basamaklı. Virgülden sonra bir basamak olacak. O zaman basamaklardan bir tanesi virgülün solunda, bir tanesi sağında kalacak. Yani cevap 1,6 olacak. Bunu da yine basamak sayısına göre yapalım. Virgülden sonra iki basamak var. Dışarıya çıktığında yarısı kadar, yani bir basamak olacak. Peki 625 neyin karesiydi? 625 dışarıya nasıl çıkacaktı? 25 olarak. Burası iki basamaklı. Virgülden sonra bir basamak olacağı için o basamak 5. Virgülün önüne ise buradaki sayıyı yani 2'yi yazdık. 2,5 oldu cevabımız. G şıkkını da basamak sayısıyla yapalım. Burada basamak sayısı farklı çünkü. 1, 2, 3, 4 tane basamak var. 4'ün yarısı kaç? 2. Virgülden sonra 2 basamak olacak demektir. Peki 144 dışarıya nasıl çıkar? 12 olarak. 12 kaç basamaklı? 2 basamaklı. O zaman buraya direkt 12'yi yazacağız. Tam kısmı zaten 0'dı. Buraya da 0'ı iliştirdik. 0 tam %12 oldu cevabımız. İkinci alıştırmayla devam ediyorum. Bu kısımda da daha çok kesir şeklinde çözüm yapalım. 0,64, 64 bölü 100 demektir. Kök içinde tabii ki. 64 dışarıya 8 olarak, 100 de dışarıya 10 olarak çıktı. 8 bölü 10. Burası 1,44, 144 bölü 100 demektir. Tabii ki kök içinde. 144 dışarıya 12 olarak, 100 de dışarıya 10 olarak çıktı. Aralarında ne var bunların? Toplama işlemi topladık. Paydamız eşit 10. Payımız 8, 12 daha 20. 20 bölü 10 ise 2 tam yapar. Cevap 2 tam. B şıkkında 169 bölü 100 demektir. Virgülden sonra 2 basamak var. Tabii ki kök içinde. Burası da 16 bölü 100 demektir. Çünkü virgülden sonra 2 basamak var. 169 dışarıya 13 olarak çıktı. 100 dışarıya 10 olarak çıktı. 13 bölü 10 artı 16 dışarıya 4, pardon eksiymiş. Dikkatimizden kaçtı. Şurası eksi.
16 dışarıya 4 olarak çıktı. 100 de dışarıya 10 olarak çıktı. Paydalarımız eşit olduğuna göre 13'ten 4 çıkarttık 9. Cevabımız 9 bölü 10. Ondalık gösterim olarak yazılışı virgülden sonra bir basamak olacak. O basamakta 9. O zaman 0 tam 10'da 9 demektir. C şıkkıyla devam edelim. 361 bölü 100 olacak burası. 361 bölü 100 kök içinde tabii ki. Önündeki eksiği unutmayalım. Burada eksi eksi bunu toplamaya çevirirsek bu da artıya döner. Artı artı kök içinde 576 bölü 100 olur. Virgülden sonra iki basamak olduğu için. Dışarı çıkartalım. 361 dışarıya 19 olarak çıktı. Önünde eksi var. 100 dışarıya 10 olarak çıktı. Eksi 19 bölü 10. Arada toplama işlemimiz var. Artı 576 dışarıya 24 olarak çıktı. 100 de dışarıya 10 olarak çıktı. Zıt işaretleri toplarken çıkartıp büyük olan işaretini veriyoruz. 24'ten 19 çıktı. 5 bölü 10. Ondalık gösterimi 0 tam 10'da 5 şeklinde olacak. C şıkkında çarpma işlemi, D şıkkında bölme işlemi var. Çarpma işlemiyle başlayalım. 0 tam %49, 49 bölü 100 demektir. Kök içinde dışarıya 7 bölü 10 olarak çıkar. 441 bölü 100 kök içinde dışarıya 21 bölü 10 olarak çıkar. Bunların çarpımı ne olur? 10 kere 10 100 olur. 7 kere 21 147 olur. Virgülden sonra kaç basamak olacağını görüyoruz paydaya bakınca. Virgülden sonra 2 basamak olacak. Payımız 3 basamaktı. O zaman 1,47 diyorum ki virgülden sonra 2 basamak olsun. D şıkkı 2,25 kök içinde 225 bölü 100 demektir. Ve bu dışarıya 15 bölü 10 olarak çıkar. Bölü 0,25 bu da 25 bölü 100 demektir. Bu da kök dışına 5 bölü 10 olarak çıkar. Kesirlerde bölme işlemini nasıl yapıyoruz? Birincisi aynen yazıyoruz 15 bölü 10. İkinciyi ters çevirip çarpıyoruz 10 bölü 5 şeklinde. Sadeleştirmelerimiz var. 10'a böldük burası 1 oldu. 10'a böldük burası 1 oldu. 5'e böldük burası 3 oldu. 5'e böldük burası 1 oldu. 3 kere 1 3, 1 kere 1 1. 3'ün 1'e bölümü de 3'tür cevabımız. E şıkkında pay kısmında çıkarma işlemi olan bir kesir görüyoruz. Aslında kesir de bir bölme işlemidir. Önce pay kısmını yapalım. 289 bölü 100 birinci köklü ifademiz. Dışarıya nasıl çıkacak? 289 17 olarak 100 de dışarıya 10 olarak çıktı. 17 bölü 10. İkincisi 64 bölü 100 kök içinde. Kök dışına nasıl çıkacak? 8 bölü 10 olarak. Arada çıkarma işlemimiz var. Hemen çıkarmayı da yapalım. 17 bölü 10'dan 8 bölü 10 çıkarsa 9 bölü 10 kalır. 17'den 8 çıktı 9. Paydamız değişmedi. 9 bölü 10. Şimdi geçelim payda kısmına. 0 tam %9. 9 bölü 100 demektir yani kök içinde. Dışarıya nasıl çıktı? 3 bölü 10 olarak. Şimdi 9 bölü 10'u 3 bölü 10'a böleceğiz. Bu işlemi dikkatlice yazalım. 9 bölü 10'u 3 bölü 10'a böleceğiz. Bölme nereden geldi? Büyük kesir çizgisi bölme demektir. 3 bölü 10'a bölüyoruz. Birincisini aynen yazdım. 9 bölü 10. İkinciyi ters çevirip çarptık. 10 bölü 3. Yine sadeleştirmeler var. 10'a böldük. Burası 1 oldu. 10'a böldük. Burası 1 oldu. 3'e böldük. Burası 3. 3'e böldük. Burası 1. Pay kısmı 3 kere 1 3. Payda kısmı 1 kere 1 1. 3'ün 1'e bölümü de yine 3 ediyor. Alanları birim kare cinsinden verilen karesel bölgelerin çevrelerini bulunuz. Bir kenarını bulup 4 ile çarpmamız gerekiyor çevre için. Peki bir kenarı nasıl bulacağız? Alanın karekökü, kare için geçerli bu. Alanın karekökünü aldığınız zaman kenar bulursunuz. O zaman bütün alanların karekökünü alacağız. Mesela burası 9 bölü 100 kök içinde. Dışarıya nasıl çıktı? 3 bölü 10. Bu bir kenarı. Çevresini bulmak için ne yapacağız? 4 ile 3 bölü 10'u çarpacağız ve 12 bölü 10 bulacağız. Virgülden sonra bir basamak olacak. O basamakta 2 olacağından dolayı 1,2 oldu A şıkkının cevabı. B şıkkında 36 bölü 100. 36 dışarıya 6 olarak 100 de dışarıya 10 olarak çıktı. Çevreyi bulmak için 4 ile çarpacağız. 4 çarpı 6 bölü 10'dan 24 bölü 10. Virgülden sonra yine bir basamak olacak. 2 basamağımız olduğu için araya virgül koyduk. 2,4 oldu çevre. C şıkkında 0,81 alan verilmiş. Karekökünü aldığımızda bir kenarı bulacağız. 81'in karekökü 9, yüzde olduğu için 10'da 9 olarak dışarı çıkmış oldu. Çevreyi bulurken 4 çarpı 9 bölü 10'dan 36 bölü 10 olacak. Virgülden sonra bir basamak olması için de 3,6 şeklinde yazdık. 121'in karekökü 11, virgülden sonra iki basamak var. Bir basamak olmalı. O zaman 1,1. 4 ile çarptığımızda da 4 çarpı 1,1, burası 1 olacak. 4 kere 1 4, virgül 4 kere 1 4. Çevreyi 4,4 bulmuş olacağız. D şıkkına geldik. 1,69 verilmiş alan. Karekökünü alırsak bir kenarı bulacağız. 169 13 olarak dışarıya çıkar. Virgülden sonra iki basamak vardı. Yarısı bir basamak eder. 1,3 oldu bir kenarımız. 4 ile 1,3'ü çarptığımızda 4 kere 3 12, elde var 1. 4 kere 1 4, 1 de elde 5. Çevreyi 5,2 olarak bulmuş olduk.
Son olarak 289 verilmiş alan. Karekökünü alırsak 289 dışarıya 17 olarak çıkacak. Virgülden sonra 2 basamak var, 1 basamak olmalı. 1,7 bulduk. Bir kenarı. Çevreyi bulmak için 4 ile bir kenarı çarpmam lazım. 4 çarpı 1,7. 4 kere 7 28, elde var 2. 4 kere 1 4, 2 de elde 6. Bu çevreyi de 6,8 olarak bulmuş olduk. Dördüncü soru. Kenar uzunlukları verilen dikdörtgensel bölgelerin alanlarını bulunuz. Köklü sayı olarak verilmiş kenar uzunlukları dışarı çıkartalım. 25 bölü 100 dışarıya 5 bölü 10 olarak çıkar. 4 bölü 100 dışarıya 2 bölü 10 olarak çıkar. Bunların çarpımı 10 kere 10 100, 5 kere 2 10. 10 bölü 100 oldu. 10 ile da sadeleştirirsek 1 bölü 10 olur. Ondalık gösterimi ise 0 tam 10'da 1'dir. 324 dışarıya 18 olarak çıkar. Virgülden sonraki 100 dışarıya 10 olarak çıkar. 18 bölü 10 çarpı 16 dışarıya 4 olarak 100 de dışarıya 10 olarak çıktı. 10 kere 10 100, 18 kere 4 72. 0 tam %72 olur alanımız. C şıkkında 0 tam %81 görüyoruz. 81 dışarıya 9 olarak çıktı. 100 de dışarıya 10 olarak. 196 dışarıya 14 olarak, 100 de dışarıya 10 olarak çıktı. 10 kere 10 100 oldu yine. 4 çarpı 9 çarpı 14. 9 kere 4 36, elde var. 3, 9 kere 1 9, 3 de elde 12. 126 bölü 100 virgülden sonra 2 basamak olmalı. Payımız 3 basamaklı. O zaman 1,26 şeklinde yazıyoruz. Aşağıda verilen şekillerin çevre uzunluklarını bulunuz denmiş. Hepsini kök dışına çıkartacağız. 49 dışarıya 7 olarak, 100 dışarıya 10 olarak çıktı. 7 bölü 10. İkizkenar üçgenmiş. Burası da 7 bölü 10. 64 dışarıya 8 olarak çıktı. 100 dışarıya 10 olarak çıktı. Burası da 8 bölü 10. Bunları toplarsak 7 bölü 10 artı 7 bölü 10 artı 8 bölü 10. 7, 7 daha 14, 8 daha 22. 22 bölü 10 oldu. Virgülden sonra bir basamak olacak. O yüzden 2,2 şeklinde yazdım. 25 bölü 100. 25 dışarıya 5 olarak, 100 dışarıya 10 olarak çıkar. 100'ü nereden buluyoruz? Virgülden sonra 2 basamak olduğu için 2 tane sıfırlı sayı, yani 100. 25 bölü 100 dışarıya 5 bölü 10 olarak çıktı. 225 dışarıya 15 olarak, 100 dışarıya 10 olarak çıktı. 15 bölü 10. Bunları toplayacağız şimdi. 15 bölü 10 artı 5 bölü 10 artı şurada 2, burada da 1 var. Artı 2 artı 1. 15 bölü 10 ile 5 bölü 10'un toplamı 20 bölü 10 artı 2 ile 1'in toplamı da 3. 20'yi 10'a böldüğünüz zaman 2 tam ediyor. 3 tamla da toplayınca çevre 5 tam oluyor.
C şıkkından devam edelim. 1,44 ve 1,96 kök içinde verilmiş. 144 dışarıya 12 olarak, 196 dışarıya 14 olarak çıktı. Paydalarımız ne? Virgülden sonra 2 basamak 100 olduğuna göre dışarıya 10 olarak çıkacak. Burada da 2 basamak 100 olduğuna göre dışarıya 10 olarak çıkacak. Köşelerde 90 derecelik dik açılar var. Yani bu dört kenarlı ve açıları dik olan bir çokgen. Adı ne? Dik dörtgen. O zaman karşılıklı kenarlar eşit olur. Buralarda 12 bölü 10 ve 14 bölü 10 olur. 12 bölü 10 artı 12 bölü 10 artı 14 bölü 10 artı 14 bölü 10 şeklinde tek tek yazarak toplayabiliriz. Paydamız 10. Payımız 12, 12 daha 24, 14 daha 38, 14 daha 52. 52 bölü 10. Virgülden sonra bir basamak olacak. 52'ye 1 virgül attığımız zaman ne oluyor? 5,2. Ç şıkkında 1, 2, 3, 4, 5. Düzgün beşgen görüyoruz. O zaman bu köklü ifadeyi, yani 1 bölü virgülden sonra 2 basamak var, 100'ü dışarıya 1 bölü 10 olarak çıkartıp 5 ile çarpmamız yeterli. 5 çarpı 1 bölü 10. 5 kere 1 5 bölü 10. Bu da 0 tam 10'da 5 olarak yazılır ondalık gösterimi. 6. soruya geldik. Devirli ondalık gösterimler var. 7. sınıftan bilmemiz gereken. Kesre çevirip çıkarmak zorundayız bunları. Mesela 2 tam 10'da 7 nasıl kesre çevireceğiz? Sayının kendisini yazıyoruz. Devretmeyen kısmı çıkartıyoruz. Böyle virgülden sonra devreden kadar 9. Bu şekilde oldu. 27'den 2 çıkınca 25 bölü 9. Şimdi dışarı çıkartabiliriz. 25 dışarıya 5 olarak, 9 da dışarıya 3 olarak çıktı. Geçelim parantez içine. Şurada bir çıkarma işlemi var. Parantez içinde burada 0 tam 10'da 1 devrediyor görüyoruz. 1 bölü 9 olacak. Devretmeyen kısım 0 olduğu için 1 bölü 9 dışarıya 1 ve 3 olarak 1 bölü 3 olarak çıktı. Parantezin içinde de bir çıkarma işlemi var. Orada da 4 bölü 9 olarak yazabileceğimiz bir devirli ondalık gösterim var. 4 dışarıya 2 olarak, 9 da dışarıya 3 olarak çıktı. Burası da 2 bölü 3 oldu. Önce parantez için yapalım. 1'den 2 çıktı. Eksi 1 bölü 3. Önünde ne vardı? 5 bölü 3 ve eksi. Çıkarma işlemini toplama işlemine çevirerek yapıyoruz. 5 bölü 3'ü yazdım. Toplama işlemine çevirdim. Burası da artı 1 bölü 3 oldu. 5 bir daha 6 bölü 3. 6'yı da 3'e böldüğümüz zaman 2 tam cevabına ulaşıyoruz.
9 devreden sayılarda sayı bir üst tam sayıya eşittir. Yani 3,9 devrediyorsa bu 4 demektir. Kök 4 de dışarıya nasıl çıkar? 2 olarak. 5,4 devrediyorsa bu 54 eksi 5 bölü 9 demektir. 54'ten 5 çıkınca 49 bölü 9 oldu. Kök içinde tabii ki dışarıya 7 bölü 3 olarak çıktı. Ve burada 1 tam onda 7 görüyoruz. 17 eksi 1 bölü 9 olacak bu da. 16 bölü 9. 16 dışarıya 4 olarak çıktı. 9 da dışarıya 3 olarak. Şimdi bunlarla ilgili işlemler. Önce parantez var. Yani şununla şunu parantez içinde toplayacağız. 2 artı 7 bölü 3. Sonra şununla çarpacağız. 4 bölü 3. Yapalım işlemlerimizi. 3 kere 2 6. 7'ye ekledik 13. 13 bölü 3 çarpı 4 bölü 3. 13 kere 4 52 bölü 3 kere 3 9. Cevabımız 52 bölü 9 çıktı. C şıkkına geldik. C şıkkında ondalık gösteriminin önünde 7 diye bir katsayı var. Burası 1 bölü virgülden sonra 4 basamak olduğu için 10.000 demektir. Önünde 7 var. Artı burası 4 bölü virgülden sonra 2 basamak olduğu için 100 demektir. Dışarıya çıkartalım. 1 dışarıya 1 olarak çıkar. 10.000 dışarıya 100 olarak çıkar. Çarpı 7 artı 4 dışarıya 2 olarak çıkar. 100 de dışarıya 10 olarak. 7 kere 1 7 bölü 100. Toplama yapabilmek için paydaların eşit olması lazım. Burayı da 10 ile genişleterek yazalım. 20 bölü 100. Topladığımızda ne bulduk? 27 bölü 100 bulduk. Bunun da ondalık gösterimini yazarsak virgülden sonra iki basamak olması gerektiği için 0 tam %27 olarak bulmuş oluruz. Geldik bu videomuzun son sorusuna. Kök 8 dışarıya 2 kök 2 olarak çıkar. Çarpı 0 tam onda 2. Bunu nasıl çıkartabiliriz? Bir kesir olarak yazalım önce. 2 bölü 10 bölü 4,9. Bunu da kesir olarak yazalım. 49 bölü 10. Şimdi bu pay ve paydaları ayrı ayrı yazıyorum. İşlemi daha rahat anlayalım diye. 2 kök 2 çarpı kök 2 bölü kök 10 bölü 49 bölü kök 10. 49 dışarıya nasıl çıkacak? 7 olarak. Peki içeride kök 10 mu kalacak? Hayır. Payda kısmında kök 10 kalacak. 1 bölü kök 10 olarak. Hatta şunu şöyle yazalım. Kök 49 bölü kök 10 olarak yazalım. Şimdi pay kısmındaki işlemi yapıyorum. Kök 2 çarpı kök 2 kök 4. Bakın kök 2 çarpı kök 2 kök 4. Önünde de ne var? 2 var. Bölü kök 10.
Paydaya geçtim. Kök 49 ne demek? 7 demek. Kök 10 ne demek? Kök 10 demek. Onu dışarı çıkartamıyoruz. Şimdi üst kısmı alt kısmı böleceğim. Bunu buna böleceğiz. 2 çarpı kök 4'ü şu şekilde yazalım. Kök 4 dediğimiz 2'dir. 2 çarpı 2 oldu. Bölü kök 10. Bölü alt taraf 7 bölü kök 10. 7 bölü kök 10. Birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarpmamız gerekiyor. 2 kere 2 4 bölü kök 10. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Kök 10 bölü 7. Şimdi burada kök 10'lardan kurtulma zamanı. Kök 10'a böldük 1. Kök 10'a böldük 1. 4 kere 1 4. 1 kere 7 7. 4 bölü 7 olarak buluyoruz son alıştırmamızın cevabını. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. WhatsApp kanalına da hepinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.